Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make.
Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bugün tığ işi ikili burgu yapacağız. Birçok yerde kullanırsınız diye düşünüyorum. Saç örgüleri, burgular zaten örgülerimizin birçoğunun vazgeçilmezi. Şişle yapamayanlar için bakın tığlası da çok güzel. Bununla da çok harika şeyler yapabilirsiniz. İpler farklı gösterince zaten örgüler de farklılık gösteriyor, onu biliyorsunuz. Çok daha farklılık gösterecek iplerle de yapabilirsiniz. Hazırsak hemen başlayalım. Zincir çekerek başlıyorum. yirmi yedi tane zincir çekeceğim. Ama bu alt taban zinciri olduğu için sıkmadan geniş geniş bu şekilde çekiyorum. yirmi yedi zincir çektikten sonra tığın başını doladım. İkili trabzan yapacağım. Geri doğru sayıyorum. bir, iki, üç. Dördüncüsünün içerisine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şimdi bütün sırayı ikili trabzanla dolduruyorum. Yani her zincire bir ikili trabzan gelecek. İlk sıra bu şekilde. İkinci sırada örneğin başlıyor. Hemen her zincire bir ikili trabzan. Buradan da üç tane bıraktığımıza göre yirmi dört tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, ilk sırayı tamamladım. Döndürdüm. üç tane zincir. Üst sıraya çıkıyorum. Şimdi hemen ilk ile beraber bunu da yapıyorum ilk yuvaya. dört tane trabzan ikili. iki, üç ve de dört. Şimdi bundan sonra iki kere doladım. Çünkü artık üçlü trabzan yapacağım. Alttan sayıyorum. bir, iki, üç tane trabzan atladım. Ve dördüncü trabzanın bu şekilde içinden geçiriyorum. Hani altından doluyorum. Çengelli trabzan da diyorlar. Ya da en azından şemalarında çengelli olarak gözüküyor. Şematik bakarsanız. Hemen yanına bir tane daha ikili doladım ve alttan aldım. Üç boyutlu trabzan da diyebilirsiniz. Hani kabartma olduğu için.
üç tane alttan, hani gövdesinin altından alarak yaptım. iki tane doluyorum. Bu başta üçümüz vardı. En baştaki, yani ilkine geri döndüm. Altından geçirdim. Bunları biraz uzun yapabilirsiniz. iki yine doladım. Hemen yanındakine. Sırayla bu, burada kalan atladığımız üç tane trabzanı da bir daha doladım. Şimdi tek doladım. Artık kaldığım yerden, hani atlamaların bittiği yerden ikili trabzanla devam ediyorum. Şöyle göstereyim. Bir kere daha yapacağız. Ondan önce dört tane ikili trabzan. iki, üç. Bu elinizdeki yapmak istediğiniz örgüye göre bu aradaki sayıları değiştirebilirsiniz. Ben gösterim açısından dört tane tercih ettim. Şimdi bir, iki, üç tane atlıyoruz dördüncüsüne. Şu şekilde bakın daha da göstereyim. Şu arkasından da tığın geçtiği yeri görebiliyor musunuz? bir, iki, üç seferde çıkıyoruz. iki doladım. Hemen yanındakini aynı şekilde bir daha. bir, iki, üç seferde iki doladım. üç tane yapıyorum. Yani böyle çengelli trabzanların altı tane trabzanı var. Önce bir üçü, sonra geri dönüp ilk bıraktığım üç yapıyorum. Ama onu da şu baştan ilk bıraktığım sıradan başlayarak içe doğru geliyorum. bir, bir daha iki doladım. Bu arada kalıyor. Arada kaldıkları için biraz dikkat. iki ve üçüncü trabzan. Tek doladım. Sonra da dört tane trabzan yapıyorum. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Geri dönüşte nasıl yapacağız? Geri dönüşte burgu yapmıyoruz. Düz geçeceğiz. Ama bunları artık hep çengelli olarak geçiyoruz. Şimdi çevirdim. bir, iki, üç, bir üst sıraya. dört tane trabzanı yine yapıyorum önce. bir, iki, üç, dört trabzanı yaptım. Şimdi şurada elinizde böyle katlıymış gibi duruyor. Bunların sırasında hani burada artık bir yer değiştirme yok. Bir kere doladım. Geliyorum yalnız buradan ön yüzden değil bu. Arka yüzünden aynı yönde kalabilmesi için alttan dolayarak aldım. İkili trabzan aldım. Sırayla devam ediyorum. Aldım. Önce üsttekiler, ondan sonra alttakilere gelecek sıra. Alttakilere geldiği için buradan unutup atlamayın. Sayınız o zaman. Hani altıyı tutturamazsınız. Ve altı tane. Şimdi e, alttan doladığımız için bu şekilde kademeli bir görüntü var arkasında. Bundan sonra hemen normal trabzana dönüyorum. Araya dört tane. Şimdi hemen çevirelim bakalım nasıl oldu. Gördüğünüz gibi burgumuz oldu. Bir kere daha aradaki dördü yapalım. Doladım. Şimdi şöyle üstten geleni var. İlk. Onun içinden ah, iplik ilmeği kaçırdım. Sırayla bir, iki, üç. Şimdi artık ilk yaptığı, gidişte ilk yaptığımıza geldi. Alttakileri dört, beş ve de altı. Normal trabzana geçtim. Evet, üç zincirle başlıyorum. Hemen ilk dört tane yapıyorum. dört tanesi ikili trabzan. Bundan sonra üçlü trabzana geçiyorum ama altta yaptığımız gibi ilk üçü atlayacağım. bir, iki, üç atladım. Bundan sonraki dördüncünün altından geçirdim. Ama ikili dolamayı unuttum. iki doladım. Altından geçirdim. bir, iki, üç de çıktım. iki doladım.
Üç de böyle yaptıktan sonra yine iki doluyorum. Bu sefer başa dönüyorum. Burada bıraktığım yerden atladığım yere en baştakinden başlayarak üçüne de trabzanlarımı yapıyorum. Örneğin bu kadar. Bu ikinciyi de göster iki kere gösterdikten sonra bence artık aklınızda soru işareti kalmamıştır. Yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Normal ikili trabzana geçtim. Şimdi ben biraz daha uzatacağım. Uzayınca nasıl, hani büyüdüğünde nasıl görünüyor ona görün. Videonun sonunda görüşelim. İşte ilerleyince burgularım böyle görünüyor. Umarım yeterince açıklayıcı anlatmışımdır ve kolaylıkla yaparsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.